Merhabalar. Bu videomuzda şirket profili penceresini anlatıyor olacağız. Şirket profili penceresini derinlik penceresi üzerinde sağ klik, ortalarda yer alan şirket profili yazısına tıklayarak ya da yine derinlik penceresinde araç kutusunu aşağıda tercih eden kullanıcılar şu sembole basarak açabilir. Şirket profili penceresindeki veriler kamuoyu aydınlatma platformundan otomatik olarak alınmaktadır. Şimdi şirket profili penceresinde hangi kalemlerin olduğuna bakalım. Sol üstte yer alan kısımda şirketin ünvanı, faaliyet alanı, öz sermayesi, ödenmiş sermayesi, takas saklama oranı, fiili dolaşım oranı ve piyasa değeri gibi bazı bilanço kalemlerinin yer aldığını görebiliriz. Hemen bir altında yönetim kısmında genel müdür ve yönetim kurulu üyelerinin isimlerini burada görebiliyoruz. Sol altta yer alan hissedarlar bölümü, ödenmiş sermayenin hissedarlar arasındaki paylarının tutar ve yüzdesel olarak gösterildiği alandır. Sağ üstte yer alan döviz pozisyonu alanında şirketin döviz varlıklarını, yükümlülüklerini, türev enstrümanlar net pozisyonları ve net döviz pozisyonlarını görebildiğimiz alan var. Genel bilgiler bölümünde ise şirketin kuruluş tarihi, halka açılma tarihi ve iletişim bilgilerini görüyoruz. Son olarak bağlı ortaklıklar, iştirakler bölümü, bağlı ortakların isimleri ve sermayedeki paylarının tutar ve yüzdesel olarak gösterildiği alanı ifade etmektedir. Şirket profili penceresi ile ilgili anlatacaklarımız bu kadar. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederiz.